Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mücahit. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğiz. Yanımda Hüseyin var. Benim hesabımla oynuyor. Ve başlayalım arkadaşlar. Savaş topu bul. Arkadaşlar, Hüseyin'le daha çok video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Ulti atmasın ha.
Tamam abi. Güzel. Onu ben alırım. Bırak bana onu. Al.
Ay üzüleceğim kanka ya.
Geri çıkardım ki. Geliyor. Yetiş.
Arkadaş Shelly oynamayı bilmiyor, şansına bir ulti. Yok, şaka yapmışım.
Güzel.
Evet. Dalga geçeceğiz ya, düşük kupa ya. Pas.
Verdim. Ver bana ulti çek. Neyse. Evet arkadaşlar. İlk maçımızı kazandık.
Evet, bugün Mücahit'i 400 kupa yapmaya çalışıyoruz yani kısa sürede.
Şu an bu benim şeyim.
Ben Sprout alayım.
Evet. Buradan bu kulübüm başkanım. Ve
Katılabilirsiniz arkadaşlar.
şuradan benim kupamı görebiliyorsunuz. Bu benim tabletim. Bu da
Bir de benim ana hesabımı gösterebilir misin? Yani yan hesabımı.
Ha?
Yan hesap. Sen...
Arkadaşlar.
Yok dur. Bizim kulüp.
Dur. Kulübü.
Bizim kulübe ya.
Tamam. Hepsi büyük.
Ne? Ne? Büyük. Hepsi büyük değil.
Hepsi büyük değil.
<laughs> Bak.
Tamam. Pardon, size bastım. Ara. Hangisiydi?
Aşağı in. 4 üyeli geçtim bayağı. Yukarı çık.
Burada.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Katıl.
Burada.
Arkadaşlar bu da benim Hüseyin. Bu da benim.
Yavaş geç, görsünler karakterleri.
Hı hı.
Arkadaşlar arkadaşlarım katıldı şeye, yeni başlayanlar. Mesela Ensar oyunda şu an.
Davet ettim.
Etti mi?
Gelsin. Evet. Ensar bizim İmamoğlu. <laughs> Hı. Hadi oynayalım.
Hadi başlayalım. Çok oynamayı bilmiyor Ensar.
Ya o da ben kastım hesabını arkadaşlar. <laughs> Bir dakikada falan
Dynamite'mış ha. 2000 kupada.
2000 kupa olmuş.
Arkadaşlar takımımla video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Müce sola.
Tekrar hatırlatıyorum.
Müce
Ben de kaldı. İleri mi atayım? Öldüm ben de.
top bende.
Güzel.
Geç. Sağa geç.
Bomba vardı.
Tam sana geldi. Çok güzel.
Patladı o. Çıkma. Ver. Ver bana.
Arkadaş Ensar yüzünden gol yiyeceğiz bence.
Aynen ya. Oynamayı bilmiyor ki.
İnternetim kasıyor.
Ya işi.
Arkadaşım ne yapayım?
Hadi kanka.
Dur sen geç. Sen geç içeri.
Al. Hop hop.
Çok hatalı oynadık.
Öldüm. Aynen çok hatalı.
Aha.
Aha. Tut. Kralsın. Tekrar. Aa. Diğer tarafa gidemedim.
Müce yardım gel.
Şuradayım.
Tamam. Ben ulti gidiyorum.
Dikkat edin. Burası tehlikeli. Ver tutun.
Sıkıştırdım onları.
Ben de sıkıştım kanka. Aldım onu.
İnternetim kasıyor ya.
Ver bana, ver bana boşum. Boşum.
Dur içeri geç. İçeri geç.
Aa. Topun bana geldiğini fark etmedim.
Tigin kafası kafaya yedi. <laughs> Fena internet kasıyor şu an. Lan bizim şu an hemen almamız lazım.
Gerideyiz. Hemen gol atmamız lazım.
Mücahit.
Canım 64.
Vay.
Geç içeri, içeri geç.
Kaybettik.
Neden ya? Aa, 0 kupa kaybettik.
Şu ensarı atalım.
Ya boş ver ya. Zaten oynamayı bilmiyor tek başına.
Arkadaşım sen bence Colt al. Bence saçma olsun. İyi alacağım.
Colt aldım. Hadi kabul ettik. Ensar da gelsin ya.
At ya.
Ya tek başına kupası düşer ya. Tamam hadi.
İki kişi duo mükemmel oluyor. Ha. O iki tomar. Ben birçok güzel oynarım.
Diğer videomda bir iki videomdan sonra Hüseyin'le vs atacağız arkadaşlar. İstiyorsanız like atmayı unutmayın.
Dur ben artık ne yapayım? Yemeğin ha şu tareti yok edin. Dur bu tarafa gelmeden ben aldım tareti.
Al topu. Vay güzel attı Penny'nin. Al şunu, al internet kasıyor. Yani kasmamış da.
Allah ya. Ulti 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 bas.
Geç. Aa, bu ne ya? Ya
Yavaşlattım ulti at onlara. Diyecektim.
benim ultim sadece bir mermi gitti. Güzel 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 güzel. Al. Ver bana. Ver bana. Bravo. Aa. Aa.
Taret ilk hedefimiz olmalı.
Kim?
Taret.
Ben de onların kalesinin önündeki duvarı açayım bence.
Bence de.
Sonra al. Açtım.
Açtım.
Aç.
Gel.
Bir tane kaldı.
Geliyorum. Bıraktım. Bırakamadım.
Tamam. Aldım onu. Aldım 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 aldım.
Ben de.
Alamadım alamadım. Aa, ölüyorum. Canım olmasını beklemeyeceğim.
Ya böyle bir gol gelmez.
Evet arkadaşlar.
Teknik bir hata. <laughs> Ölmem lazım da oyaladım onu. Evet, bu adam mal oldu kanıtladı.
Yes. Yes, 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 yes.
Yine kaybettik Mücahit ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Ama neden ya? Neden?
Neden kaplumbağa deden?
Atamayız. Ya ne saçma ya. Evet, şimdi vs atalım.
Aynen ya, ben kurayım sen gel.
Tamam hadi. Çıktın mı?
Lan yanlışı davet ettim ha. Gel.
Geldim.
Ay dur.
Ya dur ben atayım ya. Dur ben atacağım.
Gel gel gel. Mücahit gel Mücahit.
Atacağım ya.
Ne VS'si atalım? Bence Shelly.
Shelly mi?
Tamam.
Evet hadi başlayalım.
Arkadaşlar kulübe gelmeyi unutmayın ya. Evet tamam.
Evet arkadaşlar. Evet. Hayır hayır olamaz. Atacağım o golü.
Oğlum benim internetim çok kasıyor Mücahit ya.
Atacağım. Hadi gel.
Teknik bir sıkıntı var galiba. Baksana. Bir yerden 200 kilometre öteye gidiyorum geliyorum.
Aa, ultisiz olduk.
Böyle bak. Ya böyle bir şey olamaz ya. Yemin ederim ya. Kale önüne geliyorum kasıyor.
Aa. Hayır.
Ya kasma kasma. Bling bling. Yemin ederim hala adam mı gitmiyor yerinden ya. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir de şu an sen şahitsin.
Aynen arkadaşlar. Oynanıyor şu an. Gösterdi bana.
Baksana.
Tamam hadi sen başla.
Hı.
Verir miyim lan ben sana? Gel lan buraya. Yürü git. Ya sen çekme geç.
Vesat. O derece kasıyor.
Hadi.
Çok kötü kasıyor ya. Arkadaşlar normalde ben Mücahit'in ağzından bir güzel ve
Neyse neyse dur.
şu an ana ekran bile açılmıyor ya.
Çık çık. Maç yapalım ya.
Şu bence vs. Dur internet sorununu çözerim şimdi.
Ya şey.
Hadi başla.
Heh, tamam.
Brawler. Arkadaşlar, Brawl Stars'ı oynayanlar bir yorumlara yazabilir mi oynuyorum diye. Ya ben niye ulti attım ya? Kendi kalemin önünü kırdım.
Teşekkürler abicim. Abin seni yesin.
Aha! Kendi kalesini niye açtı? Ben az açtım bari. Galiba hatırlam. Aha, çok açmışım aynısı. Aa. Şimdi ne yapacağım?
Abi ya böyle bir kasma şekli yoktur ya. Vallahi ya.
Tabii. Eğer gol yersen böyle bir kasma şekli yoktur değil mi?
Şöyle bir şey. Beni hasta etme Mücahit.
Hastalıklı ya. Aha. Vallahi yaptım.
İnternet kasıyor. Vallahi.
Ben size şey
Dur. Tamam. Başla. Lan şimdi ben senin halanı laciverte boyadım.
Kalt kalt atalım. Kalt kalt yapalım.
<laughs> Kolt kolt. Kolta gördük önce ne her bok yedi.
Ya gümüş mermiye alma şimdi ya. Hadi bakayım.
Evet bebeğim.
Brawn and beauty. Not the face!
Ah ver. Güzel. Aa.
Ne kasıyor?
Aldım.
That's gotta hurt.
Şimdi
Çok zorlama bence. Evet arkadaşlar. İnternet kasıyor.
And beauty.
Ben ne yapabilirim? Normalde ben yenerdim. Şimdi nerelerdeydim?
Gotta hurt.
ne diyeyim ki?
This is too easy.
Aha, topu alamadım.
Vallahi internetim düzeldi. Ulan Mücahit.
Topu alamadım.
Ulan Mücahit.
Time for time, baby.
Güzel. Taktik bu.
Not the face!
Oo, güzeldi.
My mommy!
Bayağı güzeldi hem de.
Brawn and
Bravo.
Watch it, öğren, izle ve öğren diyor Mücahit.
Hüseyin İngilizce ustası. Evet. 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 Hayır. Hayır.
Bu işi yaptım böyle olur Mücahit.
Aa, ha. Dur bir dakika. Aa, hile var ya.
Not the face!
Bekle, o taktiği sana göstereceğim Hüseyin. Sen çok var şimdi.
Vay canına, adam olmuşsun. Evet, şimdi arkadaşlar intikam vakti. Çabuk hazır ver. Şu an yani seriye bağlayacağım. İnternetim düzeldiği için yani kazanacağıma eminim.
Watch out, here I come.
Hüseyin. Bir dakika, bir dakika Hüseyin, bir dakika. Babamın internetine bağlayayım mı?
Buyur. Yok ya, internetim düzeldi. Size bakacağım için.
Selam. Bir şey diyeceğim. Bu niye şey oluyor? Gümüş mermi atmıyor.
Sen çünkü diğer şeyini seçmişsin.
Yo, gümüş mermi. Gümüş mermi.
Emin misin?
Eminim.
Bakayım, hayır. Hızlı dolumu seçmişsin.
Hayır.
Watch and learn.
Aa. <laughs>
Watch out,
Aa, evet ben hızlı dolumu seçmişim arkadaşlar.
Ulan 320, 336 ile kurtaran bir bebeksin.
Aha. Ya nasıl ya?
Keşke ultimi yemeseydim de sana nasıl yaptım neyse.
Hayır. <laughs> Çok güzel. İyiyiz. İyiyiz. Aa, nasıl?
Kötüsün.
Yes.
Acıma bugün videoyu. Acıma yok. Olsun mu arkadaşlar? Acıma olmasın diye bir yorumlara bir kalp bırakın.
Harita oluşturalım mı?
De getir o. Yok. Aferin, aferin. Şimdi göreceksin nanenin tadını.
Ya 336 canı kalıyor. İnsan diyor illa ben çıldıracağım ha.
Göz sağa gelsin dostum.
Çok konuşma dostum.
Aha! Sen ultin ne zaman doldu?
Doluydu.
Yes! Nasıl ya? Ultim gitmedi. Çok iyi.
Mommy! Brawn and
Ya nasıl ya? Abi. Hadi uzatmalara gidelim.
Sen bilirsin.
Ay ay ay.
Oy oy.
Ay ay günlük.
Başka bir şey istiyorsan yapabilirim yani.
Ya çok ya. Kupa kasalım. Çift hesaplaşmada.
Watch out! Here I come!
Campy.
Ben şey olayım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi sadece benim 5 tane karakterim var. Onun kadar zengin değilim.
Ben Brock alacağım.
Brock.
Hmm.
Güzel.
Bakalım önce bu neyin haritası? Önce bu tank haritasıdır. Ve böyle bu
Güzel ya.
şeli.
Brawn and beauty.
Let's do this. Evet arkadaşlar.
Watch out!
Bu kutuyu ben alırım, sen git. Sen diğer kutuya git. Bu kutu bende.
Onu açtım.
Aşağıya gidiyorum, orada adam varsa bir direkt kesiyorum.
Ben de şuradayım.
Adam yok gibi gözüküyor ama ben burayı temiz olup olmadığına bir güzelce bir bakayım.
Aha!
Dur.
Oha!
Nerede öldün?
Yukarıda yukarıda. Orada 3 adam var.
Gel lan.
Yardım. Sıkıntı yok.
Çok güzel.
Hayır, hayır. Burada şey var ya. Git o
Öfkedir onun adı bebeğim.
her neyse. Al onu.
Ya Allah ya Hıdır. Yükü alayım.
İlki ben alıyorum biraz.
Dur. Buyur. Şelicim, Şelicim. Mücahit alırız.
Alırsın. Öfkeyi bana bırak. Öfkeyi bana bırak. Alacağım, ben alacağım onu. Alacağım. Ya.
Sağdan soldan.
Dümdüz devam ediyor. 12 var, dikkat et. Biri gitti. Diğeri de gitti. Gitti mi gitti. Oh!
Ah!
Çıkamazdım.
Ya sen ya, sen de kendine pro diyorsun.
Çıkamazdım oğlum, oradan çıkamazdım.
Hazır. Arkadaşlar bundan sonra bir PES 2021 videosu gelir.
Ben de gel. Ben de gel.
Geliyorum.
Buradayım. Beni takip et. Git al. Gel.
Geliyorum.
Buraya kontrol edip geliyorum. Adam El Primo işte.
Gördüm.
İnternetim gitti. Lanet gelsin. Öldün mü?
Hayır hayır, iki kişiler. Biri El Primo, diğeri bu.
Öldüm. Öldüm mü?
Hayır daha ölmedim.
Öldüm.
<laughs> Bak şimdi bak.
Lanet gelsin. Adam yukarıdan gelir ha. Dur geliyorum, dalacağız.
Gel dostum.
Geldim. Gelin lan buraya.
Biri gitti, diğeri de gider mi? Gitmez.
Gider.
Gidersen vurursan gider değil mi? Orta kafa gol.
Ya. İş burada adam olabilir.
Yukarıda.
Yukarıda.
Hadi.
Lan ölmedi.
Hayır.
Lan ölmedi ya.
Hayır.
Tik kafasını atmaz. Mücahit, ben öfkeyi almaya gidiyorum.
Sen git al. Sıkıntı yok.
Adam peşimden gelsin bakın. Şurada bir tik var.
Öfke burada, öfke burada, öfke burada. Alacağım öfkeyi, aldım.
Ben aldım tiki.
Ben de aldım. Ben şey diyorum, bırak bana.
Mortis burada.
Bırak bana. Yes. Güzel. Kaç dakika oldu video başlayalı? 24 dakika. Bu videoda burada bitirelim arkadaşlar. Şimdi PES 2021 oyunda mıymış?
Engin de oyundaymış. Evet dur izleyelim.
Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, Engin daha yeni başladı.
Bu videoyu bitirelim, yeni bir video başlatalım.
Aynen arkadaşlar.
Bu videoda farklı bir şekilde atar.
Aynen arkadaşlar.
Engin bizim arkadaşımız, bayağı iyi arkadaşımız. Onu bir yaşından beri tanıyorum o derece.
Yani ben sonradan arkadaşınız oldum Hüseyin.
O da doğru değil. At ulti.
İzleyelim. Ve bu maçı burada bitiriyoruz arkadaşlar, bu videoyu.
Gum. Videoyu bitirebiliriz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bir de evden çıkmayın ne olur.